Evliliklere yeterince desteğin sağlanmaması, onun dışında öğrencilerin geçim noktasında sorunlar yaşaması, yani mutlaka her öğrencinin ek bir bursa ihtiyaç duyması bence yeterince büyük bir sorun.
Evet. Başka var mı? Çok güzel bir yere değindiniz yine eğitimle alakalı. Eğitim olabilir, hukuk alanı olabilir. Başka şikayetleriniz var mı?
Hukuk alanda zaten başlı başına sorun var. Birçok madde, yasa bunların içinde mağdur olan tarafın hiçbir şekilde söz sahibi olmaması, söz sahibinin tamamen olaya hiçbir şekilde duygusal bakmayan bir hakimin karar vermesi, yargıda mağdur olan tarafın etkin olmaması büyük bir sorun zaten başlı başına. Kararların gecikmesi, gecikmenin sonucunda beraat kararları, birçok şey var. Onun dışında bu gıdalarda zaten yeterince sorun var. Yeterince teftiş yapılmaması, devletin görevlendirdiği insanların görevini yeterince yapmamasına rağmen görevlerine devam edebilmeleri. Onun dışında